Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Anadolu sunucusunun 33. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Agalar, bizde bir Alastor peti vardı. Bu pete her video 1 2 3 tane böyle pet efsunda sallıyoruz. Bugün buna bir tip 5 veya 6 gelecek diye hissediyorum. Bugün bunu biraz deneyeceğiz. 2 tane öncelik gelimli pet efsunda var. Belki bu video buraya gelmezse bir tur daha deneyebilirim. Çünkü bu video gerçekten inanıyorum buna bir şey gelecek. Tip 6 gelecek hatta bak. Ne 5 ne 7 8 zaten gelmez de tip 6 gelecek. Hatta şöyle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tip 3 tip 3 tamam, bir tane daha var, bir tane daha var. 3 şimdi 2 katı verecek. Bu arada tip 3 hiç görmemiştik bunda, bu bir ilkti. Tip 6'yı da hiç görmedik. Bu da bir ilk oldu mu? Tip 3. La zaten tip 3'tün. Değişmedin ki. Oğlum tip 3'tün zaten. Hayda, dolandırıldık. Bu arada anahtarları da bir göstereyim. Önceki bölümden sonra ben bir gün boyunca pek anahtara girmedim. Bir üstte 9 anahtar daha düşürdük bir gün içinde. Bir anahtar kazı günlük ortalama 10 anahtar falan geliyor. Öyle bir şey geliyor. O da adam olana çok bile. Bunu hafta sonu Alastor'a dönüştüreceğiz. Bir planlarımız var. Abi pet'e bir tane daha sallayacağız. Broxes Reis getir dedi ki benden olsun dedi. Buradan tip 6 veya 8 gelirse Broxes Reis'i göreceğim. Ona güzel bir güzellik yapacağım. Şuradan gelmedi mi? 1. Evet. Yok gelmiyor. Bu pete gelmiyor abi. Agalar elimde 4 tane kahin sandığı var. Şu an kahin getir götürüne gireceğiz. Çünkü simya olarak Sura'da bir tane hala granamız vardı. Bunu çıkarıp belki üste kusursuza vurup şamana takabiliriz. Bilmiyorum. Belki direkt satarım, hazır alırım. Bilmiyorum. Bakacağız bu durumlara. Böyle 4 tane altın kahin sandığım var. Bunları bir açacağız. Ben inanıyorum ki bu 4 taneden kerpeten çıkacak. Bunlar benim sandıklarım. Bak direkt kendi emek sandıklarım. Emek dediğim pazardan aldım ama kendim para verdim. Şöyle tak açtım, bir destan skor. Kar bırakabilir. Hala kar bırakabilir. Kişisel premium dükkan. Hop açtım. Asil kuşak altyapısı varsa kar bırakabilir. Bir daha açtım. Kişisel premium dükkan. Destansıdan Ender Grena. Harika. Şuradan bir antika verdim mi? Neyse antikamızı aldık. Çok inanılmaz bir zarar var mı? Yok. 6 won verdik buraya. Bilmiyorum. Var var. Biraz zararımız varmış evet. <laughs> Şimdi kendimden sonra sistemi de şöyle anlatayım. Eğer ki açıyoruz. Yanlar benimse 35 won veriyoruz. Yok. Yanlar benimse 50 won veriyoruz. Yanlar karşı tarafınsa 35 won veriyoruz. Öyle bir şeyimiz var. Şimdi ticaret olmayan şeyler de çıkabiliyor. 6 tane yanlar benim. Eğer ki buradan kerpeten çıkarsa 50 won gitti. Şöyle tak açtım. Efsun nesnesi. Derken İlkem bir tane daha mı veriyor? İlkem ben de. Bir tane daha geldi. Bunu şöyle arkaya saklıyorum abi. Orada açacağım. Tak açtım. Büyülü metal. Hadi bir kerpeten. Efsun. Ver bir kerpeten. Akik. Efsun. Ay taşı. Şu sonuncuyu da şöyle tak açtım. Baktım. Ne çıktı lan? Kor işlenmemiş. Başaramadık. Agalar yaklaşık olarak bir 40. sandık veya 35. sandıkta kerpeten çıktı ve yine İlkem Reis'e çıktı. Sura'ya bir tane çıkardık. Bir tane de şamana çıkaracağız. Çünkü şamanın elması şamanlık bir elmas değil. Bunu değiştireceğiz ileride söylemiştim. Onun için ona bir tane garanti bir kerpeten çıkartalım. Hayırlı olsun. 50 won'u aldı İlkem Reis. Hayırlı olsun abi. Bir tane kerpeten de şamana çıkartacağım. Şamanın elması değişecekti. Çift beç büyü saf. Bu ileride değişecek. Şu anda kahin varken çıkarmayacağım bunu tabii de kahin varken bir tane kerpeten çıkartayım. Şaman da dursun oldu olamaz. Şamanın envanteri de leş gibi ama biraz önce anahtardan geldik. Yine bir anahtar daha aldım. İnşallah şuradan bir kerpeten alırız direkt. Coconut Reis'i de çok zorlamayız. Şöyle tak açtım değerli kor. Bir daha açtım titan dioksit.
Lazador yumurtası, pet kitabı sandığı, süs taşı, arttırma, ver bir kerpeten, Efsun, büyülü metal, tarot, sonuncudan ışınlanma yüzüğü başaramadık. Abi bizim bir bilezik vardı. Bilezik hard 4'te kalmıştı en son. Malzeme falan hiçbir şey kalmamıştı. Bunun malzemesini de şamanla kasamıyorum şu anda. Akupex Reis dedi ki getir dedi. Bende malzeme bol dedi. Ben onu bir basayım dedi. Vallahi sağ olsun artı 8 yaptı. Çok teşekkür ediyorum ona. O da videodan selam olsun. Artı 8 buradan da ekstra tamlık alıyoruz. Vallahi bayağı işimize gelir bu. Teşekkür ederim. Bileziği de buradan hallettik. Çok güzel oldu abi. Bununla beraber aynı anda şimdi iki kumarımız daha var. Bir Broxes'e simya atıyorduk bu sırada. Şunları üste vursana demişti. Bir tane bir efsanevi yeşim yaktık. Şunu da bir aradan vuralım. Bir mitsi ne geldi? Yani fena değil. Sanırsam zararı yok buradan. Bitti mi? Bizde content biter mi? Bitmez. Aynı anda şamana da kerpeten çıkaracaktık. 10 tane de sandık aynı anda Şokonat Reis'ten geldi. Bunları da bir açalım. Şuradan da bir kerpeten. Efsun, Tarot seti, Efsun artı, büyülü metal, Nemere, küçük kutsama, Manu. Ver lan son iki sandık. Şuradan bir kerpeten, Manni ve sonuncudan Mon. Yuh. Ne kadar çok mana attı ya. Başaramadık bunu, başaramadık. Abi kerpeteni de çıkardık. Çok fazla açtık. Aşırı fazla açıldı ve Voldemort biraz önce tam olarak 50 won'u götürdü. Aşırı fazla çıktı ve sonucu da çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Muhtemelen zararı yoktur o kadar açılmasına rağmen. Bayağı bir envanter karıştı. Şurada kerpeten çıktı. Bunu ayıracağım. Dediğim gibi bu lazım olduğunda kullanacağız. Bayağı da burada kormor falan bir şeyler açtık. Bir antika yakut. Tabi bunlar bize kalıyor. Çünkü 50 wonluk istemişti. Bayağı bir şeylerimiz var da güzel oldu, güzel. Kerpeteni çıkardık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi beyler bu char'la ilgili farklı fantezik planlarım var. Şimdi normalde iyileştirmeci şaman öyle otomatik hava, ya böyle bir iyileştirmeci şamanı otomatik havda bir yerde para kasamazsınız. Yani AFK farm kurmanız çok zor. Ben bunu deneyeceğim. Bugün bunu yapacağız. Şimdi öncelikle her şeyime 20 şeytan getireceğim. Bunun neden olduğunu anlayacaksınız. Küpeden başlıyorum. Küpenin zaten herhangi bir efsunu yok. Şöyle bir tabi 75 savunma veririz. Bu ne lan? 10, 20, 30, 40, 50 sandım, hayvanmış. 75 savunma verirse tabii ki de hayır demeyiz. Bir savunma bir gösterdi. Şu an savunmalara fokuslandım. Ama 20 şeytanda da duracağım. 20 mistik çöp. 6 şeytan çöp. 10 şeytan. Hocam 20 verir misin? Çok zorlama. 4 şeytan. Abi şeytan 10 değil bak. 10 değil hocam. 20. 20. Şeytanı çok gösteriyorsun ama 20. Gelir mi? 3 yarı. 6 şeytan çöp. 20 şeytan. Heh tamam. Ya 20 şeytan 10'da hareket hızı verdi. Güzel. Hareket hızı güzel oldu. Şimdi hareket hızında şöyle bir sıkıntısı vardı. Ben mor pot bastığımda 190'da kalıyordu. Bu çarın bir yolunu da ilerletmediğim için 190'da kalıyordu. Şu an 200 iniyor. Güzel oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunun dışında kaskı da değiştireceğim. Bileziği ellemeyeceğim. Bilezik böyle güzel. Kaskın da düz 15 büyüsü vardı. Buna da 20 şeytan getireceğim. Biraz bir efsun çekelim. Abi şöyle biraz bir efsun çektim. Kaskı da yapıştıralım. Şimdi kaskı 20 şeytan. 20 şeytan geldi ama yanına da bir şey arıyorum aslında. Bununla durmayacağım. Düz 20 şeytana durmayacağım. Rüzgar şeytan istiyorum çünkü ne yapacağım diye sorarsanız hükümdar farmına bırakmayı düşünüyorum hesabı. Yeşil iksir kassın ya gece.
10 rüzgar 15 oku var aslında. Da ne yapacağım ben bunu geçtim. Şeytan tam olur yanına bir rüzgar olur veya rüzgar tam olur yanına bir şeytan olur. Öyle bir şey arıyorum. 15 büyü tabii 15 büyü 15 şimşek gelirse de geçemem mesela. O da anahtarda benim için çok güzel olur. Büyü çöp. 10 rüzgar 6 şeytan. Bak bu 20 şeytan olsa çok güzel olur. Çok tatlı olurdu. 10 şeytan. Hocam birinden birinin tam oran verir misin? 20 ölümsüz. Çöp çöp. 15 ateş 10 şeytan. Ver ya şuradan. Bir daha 20 şeytan göremedik bu arada. 20 şeytan yanına hiçbir şey yok. Geçtim. Çöp. 20 şeytan 15 büyüye de dururum bu arada. Burada ne var? 10 rüzgar 20 mistik 20 şeytan olsan çok güzel olurdu. Biz buna biraz bir sallayalım abi. Dümenden bir şey getirip geliyorum. Titan kalkan artı 6 idi. Buna biraz bir artı basacağız. Malzemeleri ucuz şu anda ve çok fazla parşömenim var. Ben en son parşömen geldiğinde biraz bokunu çıkarmışım da öyle. 1100 tane parşömenimiz var. O yüzden full parşömen sallayacağım. 8-9'a demirci atacağım. Şöyle bir artı 7 direkt oldu. 8 geçmedi. Bunu bayağı bir zorlayacağız. Üst katta aslında şu anda da hani öyle pek bir sıkıntı çektiğimiz söylenemez. Büyüleri dizince çok fazla öyle ölmüyorsun. Bir şey olmuyor. Sadece bir tane arkadaş var. O bir valla maşallah var vuruyor. Ama ona muhtemelen 9 titan da etki <laughs> etmeyecek gibi ama tabii ki de basalım. Niye titanımız artı 6 olsun? Niye 9 titan takmayalım? Şöyle bir artı 8'e vurdum aradan bu arada yandı. Bir tur daha artı 7 yine geçti. Tekrar 8 yine yandı. Bir daha 7 olmadı. Bu burada biraz uğraştıracak. Derken bir daha artı 7. Bu sefer 8'e parşömen salladım. Yandı abi. 8'e parşömenle de yandı. Ve bir daha artı 6 yine yandı. Allah'tan var ya şu an parşömenleri iyi ki almışım. O kadar kafam rahat atıyorum ki bunları. Hiç parşömen gitti ve gram umurumda değil. Ya zaten basılacak pek itemimiz kalmadığı için istediği kadar yiyebilir. Böyle tekrardan bir artı 7'ye deneyeyim orada artı 7. Demirci ile şöyle bir artı 8 yine gelmedi. 8'e geçiremiyoruz. Biz burada bunu 9 yapacağız. Hadi hayırlısı. 8'e yine yandı. Bir daha 7 oldu. Buga girdi herhalde. Yine yandı. Bir daha 7 gelmedi. Biz bununla biraz uğraşalım. Ben bunu her artı 7 yaptığımda açarım. 8'e beraber deneriz. Bunu ben bir daha bir artı 7 yapıp hemen geliyorum. Bir tur daha şöyle 8'e vurdum. Yine yandı. Bir daha şöyle 8'e vurdum. Aha 8. Şöyle 9'a vurdum. Ah be. Ulan var ya beyler artı 3'ten 8'e kadar direkt tak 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 geçmişti. Aha dedim geçecek. Tekrar 8 gelmedi. Bunu bir daha 8 çok zor yaparız gibi de hadi hayırlısı. Aha 8. Şöyle 9 geldi mi? Abi yine gelmedi ya. Tekrar 8 yine olmadı. Yok düşüyor. Bu buradan artı 3'e kadar düşer. Bir kere daha şöyle 8'e denedik. Yine yandı. Abi bir tur daha şöyle 8 denedik. Yine yanıyor. Bir daha artı 8'e vurdum. Aha geçti. Son demirciyle şöyle artı 9 hayırlı olsun. Ananı satayım ya. Geçmedi. Şu parşömenle 8 olur musun? Vallahi oldu. Dur demirci çözüyorum dur. Herkes buna parşö at dedi. Geçmezse bana değil Twitch'tekilere sövün. <laughs> Sövmeyin tabii ki de, şaka yapıyorum ama. Parşömen atacağız 9'a. Parşömenle geçer misin? Evet, Twitch'i dinlememek lazımmış. Tekrar 8. Tekrar 7 olsan bari tekrar artı olsan. Pek tekrar artı 5. Evet, hayırlı olsun abi, artı 3 kalkanımız. Artı 5'e geçiremiyoruz parşömenle. 9 denedik biraz önce mal gibi. Hadi geçmiş olsun. Abi Nesne Market'te şöyle Well Random Jackpot diye bir şey var. Herhalde Çarkta sıkıntı mı olmuş? Çarkı çevirenleri mi gelmiş? Bir şey dediler. Hiçbir fikrim yok. Niye bende böyle bir şey var bilmiyorum. Bunun içine tılsım atıyor dediler. Ne çıkıyor hiçbir fikrim yok. Şöyle ekle diyeceğim. Ne geldi? Böyle bakıyorum. Lollipop mu verdin? Lollipop gelmiş. Ya vere vere bunu mu verdin? Ben de bir şey sandım ya. Değişik bir şeydi. İlk defa hayatımda böyle bir şey açtım. Garipti. 3 günlük lollipop'u artık yalarız. <laughs> Titan'a bir tur daha şöyle 8'e vurdum. Abi Allah rızası için geç. Tekrar artı 7. Böyle bir daha 8 gelmedi. Bir daha artı 7, artı 7 de gelmedi. Hadi geçmiş olsun. Artık 8'e geçer misin? Yine geçmedi. Beyler bu kalkan iflamı kuruttu. 8 <laughs> deniyoruz bir daha. Geç 8. 9 deniyoruz bir daha. Ya yapma bunu, ne olur yapma ya beyler. Vallahi o kadar uğraştı ki. Geçmiyor. Tekrar 8. Tekrar 9. Oh be. Oh be sonunda ya. Vallahi savaş kağıdım bitti, artık parşömen yiyorduk. 300 tane parşömen yedi ve tamam bastık bastık. Biraz acındırmak gerekiyormuş kendimizi. Abi hayırlı uğurlu olsun ama yani para olarak çok bir şey yemiyor. Allah'tan hani parşömenleri ucuzdan aldığım için ama çok parşömen gitti. 1100 tane parşömen vardı, 814 tane kaldı. Giden demirciler, büyülü bakırlar falan haddi hesabı yok. 40k marka vardı, 13k marka kaldı. Hani artık büyülü bakır da almıyordum o bana kalsın diye. Ama geçirdik. Oh oh sonunda. Acıdı, oyun acıdı vallahi bize. Anahtar düşürürken bu arada 3 tane de at beceri sandığı çıktı. Bunun içinden tesadüfi atarsa tesadüfisi para. Şöyle yapacağım. Sohbet satırını kapattım. Tak açıyorum. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Şuradan bir tesadüfi varsa parayı kırmış olabiliriz. Şöyle baktım suralara karşı. Sen nesin? XP sonuncu suralara karşı çöp. Üçü de çöp, yere atabiliriz. Belki buradan parayı kırarız dedim ama olmadı. Beyler biz bu şara kahin açarken 3 tane de pet kitabı sandığımız vardı. Bunları da bir açalım aradan. Şuradan bir canavar, bir engel çıktı. Engel şu anda canavardan fazla para ediyor bu arada. Öyle bir şey var. İki tane de şu şarda bir antika yakut vardı. Şunları da tak üste vursam. Evet buradan bir girdi. BK'lardan da bu zararı kapatma zamanı. Şöyle baktım vampir çöp. Bir daha baktım mayalama ustası. Böyle bir BK mı vardı ya? Bu neymiş? Menzil. Bugün her yerden giriyor anlaşılan. Yapacak bir şey yok. Artık yatmaya geçiyorum ve hesabı hükümdarlığa tam olarak ayarlayalım. Gece otoda ne kadar kasacağımıza bakarız. Şimdi kask vardı. Ben kaskı <laughs> gösterdim mi hatırlamıyorum. Bu Twitch'te yayındayken biraz karıştı ortalık falan. Buna bayağı bir app yedik. Hani bayağı bir app yendi. Ve sonda bu geldi. Direkt son efsunda bu geldi. Biz de hani zorunlu olarak durduk. Çünkü hesapta app kalmadı. 20 şeytan. Ya normalde rüzgar istiyordum da yok abi. 20 şeytanı bile çok zor bulduk. Şimdi hesabı kostümleri alacağım. Şöyle bir rüzgarlı herhalde ben bu kostümleri alsam dayanırım diye düşünüyorum. Bir tane de bilezik çözeceğim. 15 rüzgar 10 ateşli bir tane şöyle zırh kostümü alıyorum. Tek olayı 15 rüzgar. 2 bona da 15 rüzgar 20 şeytanlı şöyle bir tane başlık alıyorum. 15 rüzgar 20 şeytan 5 delicili de şöyle bir tane bilezik alacağım. Cennet bilezik, bilerek bileziği de değiştiriyorum. Hem buradan ekstra kritik alacağız hem de normal bileziğimi değiştirmek istemiyorum. Böyle 6 bona bunu aldım gitti abi. Başka da alacağımız bir şey yok şu anda. Şu anda elementer korunma takarsam, bu kostümleri ve bileziği takarsam kaç rüzgarım oluyor? Abi 65 rüzgar 1000'le de Defansımız var. Ben çok rahat bir şekilde dayanacağımızı düşünüyorum. Zaten hesabı öyle bir şekilde bırakacağım ki oraya bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Şimdi son şu simya sürelerini bir uzatayım. Hepsini böyle 12-13 saat üstüne çıkartayım. Sonrasında hesabı deneyelim. Geldim hükümdara. Şimdi burada bir hesabı deneyeceğiz. Nasıl vuruyorum, nasıl gidiyor falan bilmiyorum. Şimdi hesabı şu en köşeye bırakacağım ki çok fazla uzaklara kaçmasın. Bir de ölecek miyim? O hasar vurmuyor lan bunlar bana. Ama marka basılı beyler. 0 dakikası kalmış markanın. En son anahtar turundan kalma. Ve oğlum hükümdarı ne ara kestik? Oo, baya güzel. Şimdi hükümdarın şöyle bir güzel yanı var. Abi eldiven olsa da olmasa da bana yeşil iksirimi falan atıyor. Bunlar bana yeterli. O yüzden elementer koruma takabiliyorum burada. Bir de titan dioksit alsaydım aslında üstüme güzel olabilirdi. Belki gece bir tane titan dioksit atar falan güzel olurdu. Bunun dışında bak şurada hesap kaldı. Daha ileriye gitmedi. O yüzden o en köşede açıyoruz ki hani hesap geri dönsün, hemen hükümdara tekrar yönelsin. Şimdi şu andaki piyasayı size söyleyeyim. Mor iksirlere bakmadım, ne yalan söyleyeyim. Bir 10 tane yeşil iksir alırken de yeşil iksirlere baktım. Üstünde bir iksirini niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum ama. Yeşil iksirlerin 200'lüsü 50M şu anda. Hani morlarla en kötü 5M olsun. Yani en kötü 5M olsun. Şu anda ortalama olarak saatte bize 120 yeşil iksir, 120 de mor iksir kasar. Hadi birisi geldi etti, hükümdara daldı gitti mitti falan filan. Saatte 100'er tane kassın. 100 yeşil 100 mor da ortalama olarak 27,5, yanlık çiçekleri falan sayarsak da saatte 30 M para bırakır. Aslında saatte şöyle düşüneceksiniz. Bunun bir de ekstrası olacak. İşte titan dioksit, mitril falan da getireceksin aslında buraya. Onları düşürecek ama hesabı denemek istiyorum. Bir de çok uykum var, gidip yatmak istiyorum. Aslında saatte 30 M bazında düşününce çok da <laughs> bu iş ne kadar karlı bilmiyorum beyler. Ama dizdik hesabı ve ben bunu şu an akıl ettim. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hesabı burada bırakacağım. Şimdi gece boyunca kalacak burada. Öğlen gelirim. Ne kadar kasmış, neyi ne kadar düşürmüş bir bakarız. Bir de birazdan hükümdarda bir tur çıkınca ne kadar dayanıyoruz, markasız bir şekilde ne kadar dayanıyoruz ona bakarız. Ben burada biraz bekleyeyim, bir tur daha hükümdar çıksın, öyle hesabı bakalım. Aha, hükümdar çıktı. Şu an markasız bir şekilde ya hiçbir sıkıntı çıkmıyor ya, size söyleyeyim. Düz bile vuruyor yani hesap. 16K 17K düz de atıyorum yani. O kadar büyük STR olsak da düz de iyi vuruyoruz. Ve 285K direkt tek attı. Abi bayağı güzel, bayağı güzel. Tamam, bu şekilde kassın abi. Sabah görüşürüz artık. Ne kadar olacak, elimize ne kadar kasılacak falan sabah bakarız. Abi sabah oldu. Yaklaşık olarak bir 8 saat falan geçti üzerinden. Tam kaçta yattığımı <laughs> hatırlamıyorum ama 7-8 saat falan geçti. Şöyle yeşil iksir kasmışız. Toplam 1120 tane yeşil iksir olmuş. 1090 tane de mor iksir olmuş. Onun dışında ben çiçekleri biraz ayırmışım. Tabii para eden çiçekleri ayırmıştım. 2 paket leylak olmuş. 2 paket alp gülü ve 2 paket de şeftali çiçeği olmuş. Yani düşündüğüm kadar aslında para bırakmıyormuş abi bu farm biraz. Sunucunun şu kısmı için biraz sıkıntı bir farm. Bizi tatmin edecek bir parası yok. Yeşil iksirlerin 1 won olması lazım ki hani böyle günlük baktığımda sana 15 won para getirsin, 15-20 won arası. Ben beğenmedim abi. Neyse, Allah'tan öyle çok büyük bir yatırımımız yok. O yüzden sıkıntı da yok. Aldığım itemleri çok rahat geri satabilirim. Bir kaska çok uğraşmıştık. O çok kötü oldu ama kaskın hepsini zaten düz 15 büyüdü. Onu tekrardan getireceğiz artık.
Agalar, hesabın son durumunda bir anahtarı size göstermek istiyorum. Şu anda anahtarı nasıl farmlıyorum, nasıl gidiyor vesaire. Günlük ne kadar düşüyor, ne kadar farm yapıyorum, biraz bunlardan bahsedeceğim ve tur gelecek şimdi. Şimdi öncelikle şu anda 48 tane anahtarım var. Dün 10 tane düşürdüm. Ortalama 48 anahtarı 4 gün içinde düşürdüm. İlk gün çok inanılmaz bana atıyordu. Yani her şeyi bana atıyordu. Bayağı bir şanslıydık. Onun dışı günlük ortalama 10 tane düşürüyorum ve dün mesela atıyorum 6 tur döndüm. Yani 6 kere çiftli tura katıldım. Geri kalanlara hiç katılmadım neredeyse ve 10 anahtar aldık. Yukarıda inanılmaz bir kırmızı bayrak yoğunluğu var. Ama sıkıntı oluyor mu? Pek sıkıntı çıkmıyor. Yani dalıyorlar mı? Dalıyorlar elbette ama hani büyü var çarda ve yaşam da var. Derken maviler gelmiş ya. Normalde böyle olmuyordu. Şimdi anahtar çıkacak. 30 saniyesi falan var. Hesap şu anda benim maksimum gördüğüm 210K'ya kadar atıyor. Ama bu bir aralıklı oluyor. Yani arada bir anda 170'te görebiliyorsun. 180, 170 o civarlarda da görebiliyorsunuz. Solo bir şekilde de hesap çok hızlı bir şekilde eritebiliyor. Yani çok hızlı dediğim bu çara göre çok hızlı. Yani bu sunucuya göre çok hızlı. Derken bak boss çıktı buraya. Şöyle tak bir koydum. 85K, 109K diğer skill girdi. Şu an bir şeyler basıldı olmayabilir, emin değilim ama alabilecek biz mesela bu tur anahtarı alamadık. Şimdi bu çiftli tur. Ben direkt buradan CH 3'e 5'e falan kaçıyorum. Kırmızılar burada olmadığına göre kırmızılar CH3'te olabilir bu arada. Ben 5'e kaçacağım direkt. Şöyle bir sistem yapıyorum. CH1'den direkt aşağı inmiyorum. CH1 5 veya 1-3 atıyorum. Sonrasında aşağıya ara bossları aramaya gidiyorum çiftli turlarda. CH5'te burada eldiven çizimi falan var. Burayı kestiler sanırsam. 5'ten başlamışlar, evet. Aa yok lan, yok burada. Şurada hızlı bir şekilde tek başıma kesemem muhtemelen. Birileri gelir. Dediğim anda da geldiler. Bir yan tarafta olsa belki yani iki kişi dropla falan kesebilirdik. Aldık mı? Alamadık ama şeytanların taşı artı 4 attı en azından. Şimdi direkt ara boss'u aramaya gidiyorum. Genelde tur başı bir tane veya iki tane anahtar alıyoruz. Dün bir turdan 4 anahtar aldığımı da bildim ama full bana attı yani. Bayağı şanslıydık. Bir de burada oyun bir tık kasıyor olabilir. Niye kasıyor hiçbir fikrim yok ama ben burada aşağıya ışınlandığımda ilk birkaç kat kasıyor. Niye oluyor, neden oluyor hiçbir fikrim yok. Bir de çara at skill'i de <laughs> yapmam lazım. At skill'siz burası bayağı kanser. Şurada hemen bakalım boss'u bulabilirsek bulalım. Ama sanırsam buradaki boss'u kestiler gibi. Çünkü sona geleceğiz artık. Muhtemelen buraya bir yere atmış ve kestiler diye düşünüyorum. Ya da biraz önce benim daldığım ara boss'tu. O da bir ihtimal tabii. Dikkat etmedim yanında grup var mı yok mu diye. Evet abi, buraya general atmış. Biz muhtemelen biraz önce ara boss'u kestik. Şimdi buradan direkt 2'ye geçiyorum. Ama 2 çıkmış olabilir. Bir tık geç kalmış olabiliriz. İşte at skill'inin burada sıkıntısı. At skill'i olsa bir 10 saniye falan geç kalmış olabiliriz. Aha burada boss. Böyle tak bir koysam dropta mıyız? Değiliz abi. Değiliz maalesef. Direkt CH. Direkt CH. CH4'te boss yoktu. CH6'da var mı? Abi CH6'yı ya yok etmişler ya da bu arkadaş otoda, bilmiyorum. Ya genelde çiftli turlarda 3 tane boss'un drop'una giriyoruz. Bazen daha fazla oluyor, bazen daha az oluyor ama ortalama 3 tane boss'un drop'una giriyoruz. Biraz o turun şansına bağlı. Ama sanırsam burada da <laughs> ara boss'u bulamayacağız gibi. Aa derken bak bak ara boss'umuzu bulduk. Herkes de bir anda gelir buraya. Şimdi hızlı keselim ki daha az kişi gelse. Lan biri görmedi mi orada boss'u? Oğlum biri uçtu gitti. <laughs> Neyse dur dur, çaktırma abi, çaktırma. Görmedi herhalde boss'u. <laughs> Reis ben niye attın indim, insan bir sorgular. Neyse güzel güzel, şunu iki kişi hemen iş edersek %50 ihtimal. Şöyle tak koysam öldün mü, ölmedi. Aldık mı? Abi yine bize atmadı. Vallahi yine bize atmadı. 3 tane boss'un yine drop'una girdik ama yapacak bir şey yok. Genelde burada bir tane almış oluyoruz. Alt katta çok fazla uğraşmıyorum ne yalan söyleyeyim. Arada iniyorum da çok nadir. Yalnız 5 saniye geç kessek arkadan bir ordu geliyormuş. Anahtar turu bu şekilde oluyor. Ortalama her tur bir anahtar alıyorsun. 1-1,5 anahtar alıyoruz. Bazen alt kata gidiyorum, alt katta da bulabiliyorum. Değişiyor. Biraz daha o gün uğraşmak istiyorsam uğraşıyorum alt katta da. Bu anahtarları da satmayacağım. Ben bunları kendim dönüştüreceğim Alastor sandığına. Bunlar burada biriksin. Bunlarla güzel planımız var abi. Bu arada önceki bölümde bizde wit sorunu vardı. Wit sorununu da nasıl çözüyoruz derseniz. Ya bunu marka ile normalde Nesne Market'te wit özütü satılıyor ama 300 marka, ona her tur her tur basılmaz. Marka dayanmaz ona. Ben de şöyle çözüyorum. Burada donmuş savaş reisi veya donmuş reislerden bunları atıyor. Giriyorum birkaç turda bir bunlardan düşürüyorum. Biraz stokluyorum. Beni bir süre götürüyor. Hem burada ekstra para da geliyor bunlardan. Sadece özüt içinde değil. Şeytanların taşı art 4 de atabiliyor. Attı mı? Bu tur atmamış. Özütü de ortalama böyle 6 CH döndüğümüzde burada toplam 12 tane bir boss'tan çıkıyor. 6 CH döndüğümüzde 2 3 4 tane atıyor. Bir turda zaten bir tane basıyorsun. Hatta kırmızı bayraklar bazen olmuyor. Biraz önceki tur gibi. Onlar da basmıyorum bile. Şu sandığı da tak açsam mavi iksir. Böyle biti de yettiriyorum. Zaten biraz level geldikten sonra bu sıkıntısı da kalmayacak. Bu şekilde halletmeye çalışıyorum abi. Abi Şaman'da çabukluk skillimiz M9'du. Bunu sonunda G yaptım üşenmeden. Bunu P açacağım. Elimde şu anda bir 53 tane zen var ama bu yetmez muhtemelen. Ekstrasını alacağım. Ben bunları bir okuyayım bakalım. Elimizdeki bu 53 tane zenle G kaç olacak? Şu anda bu arada G3 oldu. G kaç olacak? Ben bunu hemen bir okuyup gel. Oğlum ne oluyor lan? G4 oldu. Bir de G5 gelir mi? Ne oluyor? G5 oldu. Alo. Bir de G6 gelir mi? Aa bunda gelmedi. Oğlum ne geçirdik lan öyle üstte? 4 defa üste geçirdik. Güzel güzel. Neyse ben bunu okuyayım. Hemen geliyorum. Abi 53 taneye skill anca G7 oldu. Bir 55 tane daha aldım ama para bitti. Bakayım inşallah buraya en azından G10 yapabiliriz. Ben bunları da bir okuyup geleyim hemen. Abi skill G10 oldu. Son biraz bir zen takviyesi de yaptım. 20-30 tane kadar ama bundan sonrası artık riskli. Hocam direkt geçirir misin? Yakarak başladık. Şimdi bu hesabı zalime kadar götüreceğim. Şu anda zenimiz bitti. Hadi bakayım. Risk almak istiyorum çünkü kafamda başka planlar var, göstereceğim. Derken yine geçmedi. Hocam geç be. Geç kötü niyetli. Geç zalime düş. Ya sıçtık. Vallahi şu an sıçtık. Neyse G10 olarak kalsın. Kafamdaki planları şimdi geleceğiz. Abi Hydra'ya geldim. Şimdi zalim olmanın avantajını burada kullanmak istiyorum. Çünkü bizim kaskımızda düşük rütbe var. Ya bu hesap keser mi kesmez mi bilmiyorum. Denemek istiyorum açıkçası. Bayağı bir kişi yazdı bu çarla Hydra niye kesmiyorsun falan diye. Dedim kesebilir miyiz ya? Bir denemek istiyorum. Zırhta büyü bozma taşı yok. Etki ediyor mu hiçbir fikrim yok. Bizim zırhımızda büyü bozma taşı yok. Ben bunu ekleyeceğim deyip eklemedim, unuttum. Bunun dışında her şeyi basacağım. Ve yanlışlıkla mal gibi 15'lik kırmızı şebnem bastım. Neyse yapacak bir şey yok. Şu anda bize 40 büyü hızı veriyor. Buradaki çabukluk. P olunca biraz daha da artacak tabii bu. Şimdi bakayım kaç vuracağız abi buraya. Öncelikle şöyle tak bir koysam 169k. Bu biraz Az mı hasar acaba? Kritikli mi? Kritiksiz mi? Hiçbir fikrim yok. Az mı? Çok mu? Onu da bilmiyorum ama 80 vurduk. Sanırsam bu kritikli hasar. Da pet'i çağırmamışım. Minidal da çağrılı değil. Yanlış pet çağrılı. Onları da bir düzeltmem lazım. Şöyle bir sıkıntı var. Bizim şimşek pençesi de P değil. O yüzden skill de tam dönmüyor. Abi nasıl çözeceğiz bilmiyorum ama 200K'ya kadar gördüm. Allah kerim. Ya denemek için geldim biraz da merak ettiğimden. Bari keşke tam düşürseydik. Tam eksi 20.000 yapsaydık da öyle gelseydim. Bilmiyorum nasıl olacak. Cevherlerimiz falan her şey full. Bir eksiğimiz yok şu anda. Bakayım ben bu safhayı bir atlatayım. Hidra kafasına görüşürüz abi. Geldi en kritik yer. Hadi bakayım neler olacak. Ben pek kesebileceğimizi düşünmüyorum açıkçası ama şöyle dalmaya başladım. 102K aralarda space atmam gerekiyor. Çünkü boşluk var. Bak tam şu kısımda boşluk var. Skill dönene kadar space atmam lazım. Ama yok ya yok. Çok yavaş gibi. Kaç vuruyoruz şu anda bu arada? 111K şimşek çağırma girdi ama kritiksiz. Yani kritikle 222K desek bizim hem şu skill'i açmamız lazım, hem büyü hızını yükseltmemiz lazım, hem de hasarı da biraz arttırmamız lazım. Muhtemelen Ruby gibi sunucularda falan olsak üstüne bir tık hasar koyup kesebilirdik. %25 hasar azaltması olan sunucularda ama burada biraz zor gibi. Yine de deneyeceğim. En azından ne kadar da kaldığımızı öğrenelim. Böyle her şeyi de bir tazeleyeyim tekrardan. Unuttuğum bir şey kalmasın da 201K gördüm bu arada. Bilmiyorum ya, ben burayla biraz uğraşayım bakayım ne kadar kalacak en son. Onu bir görelim. Ona göre bu çara hidralık bir yatırım yapılır mı yapılmaz mı? Hani anahtar turlar arasında ona bir karar vermem lazım. Çünkü anahtar tur arası çok boş geçiyor. Bir şeyler yapabilirsek güzel olur. Bu arada şu an an itibariyle bunu kesmemiz imkansız. Zaten ikinci kafa daha %30 dedi, öyle söyleyeyim. Yok abi yok. Bu hesapla yemiyor. Çift iyileştirmeci keser ama çift iyileştirmeci de para bırakmaz. Veya çift şaman kusamacı olsa da keseriz ama para bırakmaz. Yok abi bizim hidra hayali patladı, ben size söyleyeyim. Abi bugün hesapta bir şans var gibi, en azından şu ruh taşı kısmında şu an bir şans varken bu video bir daha deneyeceğimi söylemiştim. Şu Alastor'u bir daha deneyeceğim abi. Şuradan bir tip 6 vermedi mi çok da böyle zorlamayacağım. Direkt vuruyorum. Tip 4. Hocam tip 4 istemiyoruz ya. Şunu tip 5 versen vallahi duracağım. Hadi oğlum gel artık. <laughs> Yine tip 4. Aynısı geldi. Yok. Buna bir şey gelmiyor ya. Agalar videoyu da burada noktalayalım o zaman. Zodiac'ta kapatacağım. Çünkü sıralama kastım bir yandan. Boşta durmasın hesap. Yeşil iksire bırakmayacağım. Yeşil iksirin pek bir getirisi yokmuş. Öğrenmiş olduk. Piyasanın biraz daha yükselmesi lazım. Aslında bu video ile ilgili başka ekstra contentlerim vardı. O video tam nasıl oldu bilmiyorum ama şu anda hesap full artı full olduğu için, yani ekleyeceğimiz yeni şeyler artık çok pahalı olduğu için, hani gitgide bütçeler inanılmaz uçtuğu için öyle ha deyince yapılmıyor maalesef. Hani zaten hesabı bu saatten sonra büyük bir gelişim olarak yılan yelpaze veya yılan zırhı yapılır. Onlar da çok inanılmaz uçuk fiyatlar. Hani 4-1 bir yelpazeyi 500, 600, 700 won diyorlar. 4-1 hani öyle söyleyeyim. Ki bulunmuyor da. 500, 600, 700 won da öyle hemen kasılabilen bir şey değil maalesef. Videoyu burada noktalayalım o zaman. Agalar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.